Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Kasım ayı showroom turu yapalım diyorum. Kasım ayında showroom'umuzda neler var? Şu anda hangi araçlarımızı sergiliyoruz? Bu arada bu gösterdiğim araçlar her an değişebilir ama şu an için sergide gelip görebilirsiniz. Hatta içeride gördüğünüz modellerle dışarıda test sürüşü de yapabilirsiniz bu arada. Test araçlarımız da var. Bu iki ay, yılın son iki ayı biliyorsunuz ki otomotiv sektöründe en top yaptığımız aylardır. Önceden Temmuz ayında iki bin yirmi beş model araç varken yirmi altı model de aynı anda gelirdi. İnsanlar bunu bilirdi ve yirmi altı model araç Aralık ayında da satışta olduğundan markalar yirmi beş modeli bir an önce bitirmek isterdi elinden ki artık önüne yirmi altı ile devam etsin. Çünkü altı ay sonra yirmi yedisi gelecek Temmuz ayında diye. Bundan dolayı kampanyalar çok ciddi yapılırdı. Ve, e, o zamanların tabii üretimleri de farklıydı. Bu kadar dolu teknolojik araçlar zaten yoktu. E, şimdi artık teknolojiyle yarışır duruma geldi markalar. Emisyon değerleri, teknoloji vesaire vesaire gibi bayağı ciddi sıkıntılar var. Şimdi önce showroom'daki araçları sizlere bu videoda göstereceğim. Araçları gösterdikten sonra çok önemli birkaç tüyo vereceğim. Onu da videonun sonuna doğru mutlaka aktaracağım sizlere ama lütfen videoyu sonuna kadar izleyelim. Burada elli bin aboneye çok az kaldı. iki bin abone sonra elli bine ulaşmış olacağız. Lütfen evdeki tüm ahaliyi, tüm eşinizi, dostunuzu hepsini abone edin kanala ve bana destek olun. Bu videoları görüyorsunuz, kimse yok. Yine mesai sonrası sizler için çekiyorum. Sizlere bir avantajım, bir faydam olsun diye çekiyorum. Showroom'a gelen misafirlerimiz bana şunu söylüyor. Telefonla beni arayanlar. Erdal, senin videonu izledik, üç yirmiyi aldık. Erdal, senin videonu izledim, işte Borusan'dan beş yirmiyi aldım ya da ne bileyim Ankara'dan şu aracı aldım diyorlar. Hatta ikinci elde o şekilde almış olanlar oluyor. Bunu görmek çok güzel. Demek ki buradan insanlarımıza bir faydam olmuş oluyor. Bunu hissetmek de güzel. Lütfen destek verin ki daha da iyi videolar çekebileyim sizler için. Önce sağ taraftaki X üçten başlayalım. Bu otomobilimiz yeni çıktı biliyorsunuz. Türkiye'de iki ayrı paketle geliyor. Güzel, kompakt bir otomobil. Geniş ailelerin tercih ettiği bir araç. Türkiye'ye bir altı motor yüz doksan beygir benzinli ya da iki bin motor yüz doksan yedi beygir dizel versiyonuyla gelmekte şu anda. Önümüzdeki yılda bu aracın elektrikli versiyonu yollarda olacak. A X X-Drive altmış. yedi yüz kilometreye varan menzili var. Yüksek, güçlü, hızlı karbon şaseye sahip bir otomobil.
Şu anda bu aracı alan müşterilerimizin geri bildirimleri, yani bu modeli alan ve M yetmişi alan Erdal menzil konusunda beni tatmin etti. Hızlanma konusunda çok iyi, çok sessiz ve dışarıdan hiçbir şekilde ses duymuyorum. Sanki araç çalışmıyormuş gibi yolda süzülüyorum diyor. Güzel bir model, tavsiye ederim. Test sürüşünüzü yapmak isterseniz de bir gün öncesi bizleri arayın. Hemen sabahına sizlere randevu oluşturalım. Tabii ki dışarıdaki aracın müsaitliğine göre haber verelim sizlere. Bu araç kanalımda var, izleyebilirsiniz. Sadece i X M yetmişi çekemedim. O da test sürüşü aracımız yakında gelirse onu da sizler için çekeceğim. İşte kristal farları olan, Swarovski kristalleriyle bezenmiş, hareketli ambiyansları olan yedi kırk dizel. yedi kırk dizel Türkiye'ye üç bin motorla geliyor. üç litre dizel motora sahip. Aynı zamanda i yedi xDrive altmış yani elektrikli ve i yedi M yetmiş. M yetmiş acayip bir şey. Yani yakında test sürüşü aracımız da i yedi M yetmiş olarak gelecek. Geldiğinde mutlaka gelin. O aracı yani kullanmadan, bu araçları kullanmadan kararınızı vermeyin. Çünkü burada reklam yapmak için söylemiyorum. Farklı. Süspansiyonu, gidişi, hissiyatı, her şeyi farklı. Ya şöyle bakın. Yaklaşıyorsunuz, tuşa basıyorsunuz, kapılar kendisini açıyor. İçinde Bowers and Wilkins ses sistemi, gerçek deri koltukları. Zaten kanalda var, izleyebilirsiniz bunu da. Mükemmel bir otomobil. Yani ne diyebilirim ki, zaten slaytları da görüyorsunuzdur şu anda. Harika bir araç. Yani tek tuşla açılır, tek tuşla kapanır. Dört koltukta masaj, soğutma. Daha ne olsun. Her şey var, her şey. T V bile var içinde. üç yirmi M Sport Arctic Race. Rengi Arctic Race. Türkiye'ye ellinci yıl özel seri de geliyor şu anda. Ve bir tüyo da vereyim. Şu anda ellinci yıl özel seri almak istiyorsanız Jerez siyah rengi B M W'nin buradan bakabilirsiniz. Siyah geliyor. Petrol mavisi ve yeşili karışımlı bir ton daha var. Petrol Mika diye geliyor rengin adı. O da çok farklı. İlk defa göreceğim. Yakın bir zamanda satışını yaptım. Showroom'a gelsin, bir Reels hak ediyor. Bir Reels'ını çekeceğim o otomobilin. O renk çok muazzam. Ee, aynı zamanda daha farklı renkleri de var şu anda B M W Online'da. Oxford yeşil de geldi. Çok güzel. Bu Arctic Race standart bir M Sport'un üstüne Shadow kaplamasıyla gelmiş. on dokuz jantları olan B M W'nin satış anlamında, altını çiziyorum, amiral gemisi. Çok hızlı, popüler, güzel, kompakt sedan. Ama sağ tarafta ataları yatıyor. Bu atalardan da size bir örnek vereceğim şimdi, göstereceğim. Bu otomobili de İzmir Torbalı'da K Müzemiz var. Oraya gitmişseniz görmüşsünüzdür. Eğer görmediyseniz işte karşınızda M üç C S L. Şimdi bu otomobilin burada ne işi var diye sorabilirsiniz belki. Evet.
üç serisinin ellinci senesinden dolayı showroom'umuzu sergiliyoruz. Ayda bir değiştiriyoruz bu arada. Seri seri. Ee, şu anda üçüncü jenerasyon karşınızda. Daha önce E otuz altı vardı. O da showroom'daydı. M üç C S L çok özel bir parça. iki bin üç model, üç yüz elli beş beygir gücünde, üç nokta iki litre motora sahip. Dünya genelinde bin dört yüz adet satılmış. Sıfırdan yüze sadece dört nokta dokuz saniyede çıkıyor. Şöyle düşünün, dünyada bin dört yüz tane satılmış otomobilin bir tanesi burada. Bakın, özelliğe bakın. Ve aracın zaten kendisi çok özel. Şu çamurluktaki çıkıntılar, jantları, farları, şuradaki hava girişleri, karbon lipler kendinden gelen ve ilk gelen karbon tavanlı M üçtür bu arada. Tavan komple karbon. Şurada dahi hava girişleri mevcut. Otomatik. Ve yine güzel, hoş bir modelle karşınızdayım. Burada da i beş M altmış aracımız var. Frozen Grey, mat gri, yirmi jantlarıyla gelen, bu arada yirmi jantları run flat lastiklerle gelmiyor. Özel lastikler var içinde. Sarı, e, kauçuk bir süngerimsi bir malzeme var aynı zamanda. Ses yalıtımını arttıran, sessizliği sağlayan, aracın yumuşaklığını arttıran güzel bir malzeme. Shadow karartmalı farları, yani siyah, en dolu haliyle i beş M altmış. Bu araçta çok farklı bir süspansiyon var. Viraj denge kabiliyeti çok fazla. Gelip test sürüşü yapabilirsiniz. Mor aracım var. Plakası da mor. Geldiğinizde aracımla test sürüşüne çıkabilirsiniz. Otomobil muazzam. Bu köşede i X iki var. Siyah. İçi de kestane rengi. on dokuz jantlı M Sport paket i X iki. i X iki, i X bir ile S U V anlamında B M W'nin sunmuş olduğu kompakt, küçük ve çok aşırı büyük olmayan spor, aile otomobili, genç neslin kullanacağı bir otomobil, güzel bir araçtır bu segment otomobiller. E, tabii birçok rakibi de var ama i X iki bir önceki i X ikiye göre çok değişti, büyüdü, genişledi, dijitalleşti. Kardeşi i X bir ile aynı platformda üretiliyor. Ne farkı var diye soranlar oluyor. i X bir baş mesafesi daha büyük, daha bir S U V vari duruyor. Bu da daha sport coupe gibi, arkası daha basık, daha kaslı, daha böyle gösterişli diyebilirim sizler için. Hani tabiri caizse daha gösterişli bir otomobil. Burada beyaz bir bir serimiz var. bir yirmi M Sport. Türkiye sadece benzinli motoruyla gelmekte. bir beş motor yüz yetmiş beygir. Sınıfının en hızlısı diye ben bir başlık atmıştım bu araç ilk çıktığında. Bayağı bir izlendi, teşekkür ederim. Gerçekten sınıfının en hızlısı. Araç yedi nokta dokuz saniyede yüze çıkıyor. Ve zaten küçük bir otomobil, hani aşırı büyük bir otomobil de değil, C sınıf bir araç. Kompakt. Sunmuş olduğu motor özelliklerine baktığınızda yakıt tasarrufu sağlayan mild hibrit bir motoru var.
Standart bir M Sport şu andaki buradaki araç. on sekiz jantları olan, adaptif led farları, Alcantara M koltukları olan bir otomobil. E, M tasarım değil bu arada koltuklar. Sadece e, M detaylı koltuklar içinde. Gelip showroom'da da görebilirsiniz. Test otomobilimiz de var. Gelip kendiniz test edin. yüz yetmiş beygir nasıl gidiyor bu otomobilde? İnanılmaz. Hot hatch diyeceğim de bir sürü rinç yerim diye söylemiyorum. Hani hot hatch bir otomobile yakın şekilde hızlanması var. Güzel yani. Tabii ki bir hot hatch'le arasında nereden baksanız üç saniye, iki buçuk saniye fark oluyor ama sınıfına göre iyi. Bunun M otuz beşi olsa işte o tam bir hot hatch. iki litre motor, üç yüz beygir gücünde. Soranlar oluyor tabii, neden bir otuz beş gelmiyor? E, vergiler arkadaşlar. Yani şimdi geldiğinde iki litre motor olduğu için yüzde yüz yetmiş Ö T V'si var. E, dolayısıyla bu tarz bir otomobilin satış hızı ne kadar olur siz daha iyi biliyorsunuz. Burada da güzeller güzeli iki Gran Coupe'umuz var. Bu araçta M Sport, Thunder Night Mor, hoş, şık, güzel bir renk. Tabii burada biraz daha gölgede kalıyor, karanlıkta şu anda. Belki de siyah olarak da görüyorsunuzdur ama tabii ki şuralardan mor olduğu çok net. Yine adaptif led farlarımız var. M detaylı Alcantara koltuklarımız var. Bu iki serisi bir serisinin camlarının çerçevesi olduğunu düşünürseniz arka yaşam alanının bir tık daha dar olduğu, yani baş mesafesinin alçak olduğu bir model. Çünkü bunun sebebi de e, Sport Coupe gelmesi. Aynı zamanda bagajı da büyük tabii ki. Bunun bagajıyla bir serisi aynı değil. Bir serisinde üç yüz litre bagaj varken bu aracımızda dört yüz elli litre kadar bir bagaj var. E, bu da aracın tabii ki e, bir alınabilirliğini arttırabiliyor. Ama e, şu da var. Ben arkası uzun bir araç istemiyorum, daha kısa istiyorum dedikleri noktada bir serisini tercih edebilirler. Rengin güzelliğine bakın. Şu anda artık bu zamanlarda, bu havalarda kullanılabilecek son demlerini yaşıyor diyebilirim. Yani üstü açık bir şekilde olarak kullanmak isterseniz. E, sonbahar artık kışa doğru giriyoruz. Ama sonbaharda da camları kapattığınızda üstü açık bir şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü rüzgar direkt teğet geçiyor sizi. Bu araç Türkiye'de çok az kaldı. Az renklere sahip şu anda. Mat gri, yani Frozen Pure Grey bulabiliriz. Ee, siyah bulabiliriz. Mat jantları, iki litre motor. Ben bu aracın en çok sevdiğim yanı e, arka tekerin üstüne oturuyormuşçasına bir hissiyat veriyor. Sanki virajlara girdiğimde ya da hani boş bir yerde aracı kaydırmak istediğimde, örnek veriyorum, hani trafiğe kapalı bir alanda drift attığınızda gerçekten onu bizzat hissedip yaşıyorsunuz çünkü tekerle birlikte dönüyorsunuz. Arkadan itişli iki yüz kırk beş beygirlik bir makina.
Hemen arkasına geçelim. Orada da güzel bir otomobilimiz var. dört yirmi Gran Coupe Edition M Sport. Değil de siyah renkle birlikte bu gündüz ledleri de çok güzel görünmüyor mu sizce? Agresif, sert duruşlu dört yirmi Gran Coupe ve Edition M Sport donanım. Yani bu ne demek? Çevresel kameralı, adaptif M süspansiyonlu, yarı otonom sürüş teknolojisine sahip, en dolu haliyle karşınızda. Bu otomobilimizde yüz yetmiş beygir. Şimdi günün sonunda bir altı motora biniyorsun diyenler var. Evet, bir altı motora biniyoruz ama bu bir altı motor sandığınız gibi bir altı motor değil. Bunu bilen biliyor. O kadar çok yükseltilebilir bir durumda ki yani ufak ufak detaylarla araç bir anda, neyse orasını söylemeyeceğim. <laughs> Şimdi size videonun sonuna doğru birkaç haberim var demiştim. Bu yıl Aralık ayında ve Kasım ayında inanılmaz detaylar, inanılmaz fiyat farkları olmayacak. Onu size söyleyebilirim. Bazı modellerde bir iki puan düşüş olabilir ama bir zam gelse zaten o bir iki puanı zaten tolere edecektir. Aralık ayına kalmanızı istemiyorum. Bunun da bir sebebi var. Aralık ayında zaten model bulunabilirliği az oluyor. Araçlar Ekim-Kasım ayında bitmiş oluyor. Çok az kalıyor Aralık ayına. Şimdi diyelim ki siyah istediniz. Bu araçta siyah bulamadık. Hadi siyahı bulduk. İç döşemeyi taba istediniz. Bu sefer taba yok. Bu sefer müşteri sadece bulduğu aracı almak zorunda kalıyor. Ya ben de istemem tabii ki bulduğunuz aracı alın. İstediğiniz aracı almanızı isterim. Hani gönlünüzde yatan olsun ama yok. Hani olmayınca ne yapabilirim? O yüzden Aralık ayındaki bu showroomların kalabalıklaşması, insanların danışman bulmak için sırada beklemesi gibi durumlara kalmak istemiyorsanız Kasım ayında aracınızı alın. Çok bir fark olmayacak zaten. Onu da size net olarak söyleyeyim. Ve Aralık ayında belki de gönlünüzde yatan rengi ve döşemeyi bulamayacaksınız. Bu da ayrı bir detay. Biliyorsunuz ki bir vergi güncellemesi oldu. Devlet Amerika ve Çin'deki gümrük vergisini düşürdü. yüzde otuzlara kadar çekti. Ama Güney Afrika, Japonya ve Meksika üretimleri yüzde on iken yüzde otuza doğru çıkarıldı. Şimdi bu yakın bir zamanda artık yürürlüğe girmiş olacak. Bu ne demek? Şimdi Güney Afrika'da üretilen bir otomobil, yani bizim X üç modelimiz, çok yakında vergisel anlamda üstüne gelecek olan zamla birlikte rakamı artmış olacak. Bu bir. İkincisi, M iki modelimiz Meksika üretimi, Meksika'da üretilmeye devam edilirse onun da fiyatında bir artış olması söz konusu. Zaten Japonya üretimindeki otomobilleri, hani diğer markaları buradan isim vermeyeyim şimdi. Onlar için de çok kötü bir durum söz konusu. Çin'den Türkiye'ye gelen otomobiller için güzel, Amerika'dan Türkiye'ye gelen otomobiller için de güzel bir şey. Yani aslında şöyle, e, oradaki verginin yarısını alıp diğerlerinin üstüne aktarılması gibi bir şey oldu bu durum.
Dolayısıyla bizi burada bağlayan şu nokta var. X beşi çok seversiniz biliyorum. X beş ne zaman gelecek, X altı ne zaman gelecek diye hep sorarlardı. Evet söylüyorum. Önümüzdeki yıl eğer anlaşmalar yolunda giderse, herhangi bir sorun olmazsa X beş, X altı, X yedi, zaten X yedi geliyordu ama belki daha uygun fiyatlı gelebilir diye <laughs> düşünüyorum. Gelebilir ama şimdi bu gelebilir, bakın kesin gelecek demiyorum, daha net değil çünkü. Önümüzdeki yılı bir görmemiz lazım. Üreticiyle bir görüşmek gerekiyor tabii. Bunlar farklı işler. Şimdi şunu da söyleyeyim size. Hadi diyelim geldi. E şimdi kaç tane gelecek? Şöyle düşünün, üç litre motora sahip bir otomobil. Bugün ne kadar ülkemizde? Fiyatlar belli az çok. on altı ile yirmi milyon arasında bir rakamlarda geziniyor değil mi? Hani üç litre motora sahip çünkü Ö T V'si yüksek. on altı yirmi milyonluk bir araç nasıl düşmüyorsa gümrük vergisi yüzde on olmasına rağmen e bu araçta da Türkiye'ye gelmiş olsa hani tahminen söylüyorum bu rakamlar bandına oturabilir. Daha düşük olmasını tabii ki isteriz ama bunun olması için motor hacminin iki litreye düşmesi lazım ki Ö T V'si yüzde yüz yetmiş olsun. O zaman ancak fiyatları aşağı çekebilirler. Yani fiyat aşağıda olabilir Ö T V'den dolayı. Aracın zaten kendisi aşırı pahalı değil ama Ö T V ile birlikte çok yükseliyor rakamlar. E dolayısıyla eğer üç litre motor X beş gelmeye devam ederse Türkiye için ayrı bir motor da yapacaklarını şu an için düşünmüyoruz ama bilmiyorum, hani şu an için bir şey diyemiyorum. Olmadığını düşünürsek tahminen söylüyorum işte on beş on yedi bandında olur tahminimiz. Göreceğiz. Bunlar tamamen farazi konuşmalar. Bir de emisyon içeren otomobillerle ilgili pluginler özellikle bu noktada Ö T V'sinin artma durumu söz konusu. yüzde yetmiş beşten yüzde yüze çıkabilir. Bizim de elimizde şu anda plugin hangisi var? Sadece X bir. Bu da X bir için şu an için bir avantaj doğuruyor. X biri şu anda alan müşteriyle bir ay sonra alacak arasında fark olabilir. Bunun da sebebi Ö T V'sinin artması olacaktır. Eğer Ö T V'si yüzde yüze gelirse geçmiş olsun. Bu iki tüyo çok önemliydi. X üç fiyat artışına maruz kalabilir gümrük vergisinden dolayı. X bir Ö T V'den dolayı fiyat artışına maruz kalabilir. Bu araçları düşünüyorsanız bence elinizi çabuk tutun. Ha bugün aldınız, ha yarın daha fazla yüksek fiyata aldınız. Uygun fiyata almak varken yüksek fiyata neden alasınız? Ya da yüksek fiyata da, ha şimdi şu da var. İnsanların alım durumları, o anki paranın gelme durumu, bunlar tabii ki farklı detaylar. Ama imkanı olan bir müşteri mutlaka ya da bir kullanıcı hangi gönlünde araç varsa bir an önce alsın, kenarıya koysun diye ben bunu hep ama hep söyledim. Söylemeye de devam ediyorum.
Asla zararlı çıkmazsınız çünkü zaten aracı kiralamaya kalksanız yıllık kirası inanılmaz bir rakamlara buluyor. En azından otomobilinizi bir an önce almış, bahçenize ya da evinizin garajınıza koymuş olacaksınız. Bu yüzden çok fazla beklemeyin, hayat ertelemeye gelmiyor. Sizlere bu hafta anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı bilgiler vermişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki hafta yine görüşürüz. Unutmayın dediklerim benim duyduğum ve hani gerçekleşme olasılığı yüksek olan şeyler gerçekleşmeyebilir. Altını çizerek söylüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen.